Herkese yepyeni güzel bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sabah saatlerimiz dördü gösteriyor. Biliyorum şu an biraz karanlık gözüküyorum. Elim neden bu kadar net gözüküyor onu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal ışık vurduğu için. Arkadaşlar bugün e, limo şoförlüğü yapacağız. Şu an Aspen'e doğru yola çıktım. Saatlerimiz dördü on iki gösteriyor. Yaklaşık iki saatlik bir yolum var. Saat altı gibi müşteriyi almam lazım. Oradan Denver Havalimanı'na götüreceğim. Hava biraz aydınlansın. Biraz yol yapayım. Size küçük küçük detaylar vereceğim bu işle ilgili. Arkadaşlar size video çekebilmek için havanın biraz aydınlanmasını beklemek istedim. Ancak hava aydınlanma, aydınlanmadan ben varmak üzereyim. Şu an müşteriyi almamıza, guestimizi daha doğrusu almamıza yaklaşık dokuz dakikamız var. beş elli sekiz sabah A M, e, orada olmuş oluyoruz. altı on geçe normalde pick-up saatim. Yaklaşık bir on dakika önce varmış olacağım. O da hiç sıkıntı değil. Zaten oradan bir yerlerden kahve almak gibi bir şansım olursa çok mutlu olurum diye düşünüyorum. Bu sağ taraf havalimanı arkadaşlar. Buradaki, e, küçük havalimanı burası genelde özel jetler için ya da, e, daha çok regional, e, uçuşlar için. Ve her zaman her yere uçuş olmadığı için insanlar Denver'dan gitmeyi tercih ediyor. O yüzden ben de şu an, e, üç saatlik bir yol, üç buçuk saatlik bir yol hatta. E, müşterilerimi alıp Denver'daki havalimanına bırakacağım arkadaşlar. Müşterileri bıraktıktan sonra tabii ki biraz daha, e, ne kadar kazandım, nasıl yaptım, nasıl gitti, e, bahşiş aldım mı, bunların hepsini konuşacağız. Tabii buradaki önemli husus bahşiş arkadaşlar. Tabii en güzel şey havadan gelen elli dolar, yüz dolar, hatta yirmi, yirmi dolar bile olsa insan mutlu oluyor. Bazen vermiyorlar. <laughs> Ceplerinde akrep var ama gerçekten vermeyenler de var. Ama beyaz Amerikalıysa arkadaşlar veriyor genelde. Çünkü onların kültüründe var bahşiş. Ama, e, beyaz Amerikalı değil de atıyorum Afrika kökenli, e, birisi ise genelde vermiyor. Ya da Hindistanlı olabilir, e, Türk olabilir. <laughs> Türkler de genelde vermiyor. E, hiç sürdüm mü der sürmedim tabii ki ama genelde vermiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar konuma geldim. Şimdi çok güzel lüks bir otelin girişindeyim. Müşteriye mesaj attım. Müşteri birazdan geleceğini söyledi. Müşteriyi beklerken tabii ki de koltuk ayarlamalarını yaptım. Onun dışında şuraya bir su ekledim. Arka taraf zaten yeterince temiz gözüküyor. Şimdi müşteriyi bekliyoruz. Muhtemelen şurada bir hareketlilik var. Gelenler. Eğer onlarsa inip kapıyı açmam gerekecek. Hadi bakalım Denver'a vardığımda tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şu an havalimanına geldik. Gerçekten bittim yani yorgunluktan. Müşterileri indirdim. Yaklaşık saatlerdir araba sürüyorum yani <laughs> yaklaşığı yok aslında. Şu an saati göstereyim ben size. Saatimiz on oldu.
Şimdi Toyota'ya doğru gideceğim. Bir parça sipariş etmiştim. Onu alacağım. Onun dışında müşterilerimiz şu an az önce içeriye girdiler havalimanından. Bir eşya bıraktılar mı diye baktım ancak bırakmamışlar. Kısacası yaptığım bu işle ilgili konuşmak istiyorum. Çok karanlıktı. Şimdi arkadaşlar, Colorado'da kışın limo dediğimiz limo, limuzin işi çok fazla oluyor. İnsanlar çünkü dağlara araba sürmek istemiyorlar. Yollar berbat, icy yani buzlu oluyor. O yüzden insanlar diyor ki hani ben araba kiralayıp dağlara gideceğime, hepsi demiyor tabii ki, bir kısımda ben kiralıyorum. Ee, büyük bir çoğunluğu şey diyor, hani ben özel bir transportation service tutayım diyor. Otobüse de binmek istemiyor, shuttle'da, shuttle'a da binmek istemiyor. Çünkü ya geceliğine veriyorlar abi otelin dört yüz beş yüz dolar. Adam elli dolara shuttle'a mı binecek yani, on kişinin içinde şey mi olacak, heba mı olacak? Diyor ki V I P private araç tutayım diyor. Şoför beni götürsün diyor. Güzel bir şekilde. İşte orada biz devreye giriyoruz. Orada ben <laughs> devreye giriyorum. Ben eskiden bu işi bayağı profesyonel olarak yapıyordum. Tabii başkası adına çalışıyordum. Şu an kendi adıma çalışıyorum. Kazançlar çok daha farklı oluyor. Ve buradaki Colorado'daki limo işi, yani limuzin işi, e, şehir içindeki hariç öyle bildiğiniz uzun araçlarla olmuyor arkadaşlar. E, Escalade tarzı böyle S U V'lerle oluyor. Ben Escalade'imi hem kiralama işinde kullanıyorum hem de bu tarz işlerde kullanıyorum. Taşımacılığı işlerinde. Yaklaşık dört kişi aldım Aspen'e. Tahmini e, dört dört sekiz sekiz saatten fazla bir süre harcadım arkadaşlar ben buna ve harcadığım yakıt miktarı şöyle görebilirsiniz. Yakıt fulldü. Ben Colorado'dan çıktım. Ya Colorado Denver'dan çıktığımda. Şu an çeyrek depodan aşağı, henüz daha ışık yanmadı ancak bu arabanın deposu büyük. Bir depo yakıt ve premium e, aldığım için bir depo yakıtı ortalama olarak yüz yüz on dolara falan doluyor. Büyük ihtimal yüz küsür dolara dolduracağım çünkü tamamen boş değil arkadaşlar depo. yüz dolar oradan bir giderim oldu. sekiz saat bir çalışmam oldu. Buradan Aspen'e benim kazandığım miktar arkadaşlar bin dolar. E, dört tane kız aldım. Kızlar bahşiş vermediler. Çünkü büyük ihtimal anneleri babaları ödedi. Ondan dolayı çok bahşiş beklemiyordum zaten. Hani tiplerinden de belliydi. Ee, çok gençlerdi yani on sekiz on dokuz belki yirmi yaşlarında. Ee, dört tane kızdı. Bayağı şeyleri, e, giyimleri, kuşamaları bayağı iyiydi. Yani çok belli ki e, wealthy bir aileden gelmişler. E, Aspen'den Denver'a benim aldığım para bin dolar arkadaşlar. Bunun yüz doları yakıta gitti diyelim. dokuz yüz dolar. Onun dışı dokuz yüz doların tamamı benim cebime kalıyor.
Peki bu işi ben nasıl buldum? Bu işi e, benim limuzin şirketi olan bir arkadaşım verdi bana. O çocuk da büyük ihtimal bu işten bana bin dolara verdiği bu işten bin iki yüz bin üç yüz dolar kazanıyor. E, ve o da başka bir şirketten almış olabilir bu işi. Yani müşterinin ödediği fiyat ortalama olarak bin dört yüz bin beş yüz dolar arkadaşlar bu trip için. Herkes komisyonunu alıyor ve en son komisyon bana kalıyor. Yani bin dolar. Eğer şoför tutsaydım, yani şoförle birlikte gitseydik, ben deseydim ki şoföre e, al arabayı, müşterileri al, e, Denver havalimanına getir. Benim şoföre üç yüz küsür dolar ödemem gerekirdi ya da iki yüz seksen, iki yüz doksan, düz üç yüz diyelim. üç yüz dolar ödemem gerekirdi. Bu sefer e, yakıt da benden olacak, arabanın eskimesi falan derken ya benim cebime kalan e, altı yüz küsür dolar bir para olacaktı arkadaşlar eğer şoföre verseydim. Tabii ki de şoför daha mantıklı. Ancak bu sıralar yapabildiğim, yapabildiğim kadar para yapmaya çalışıyorum. Çünkü sezon artık yavaşlamaya başladı. Sezon yavaşladığı için de önümüzdeki bir, bir buçuk ay çok yavaş olacak. O yüzden save yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum ki bu önümüzdeki bir, bir buçuk ay e, ayakta kalayım, survive, survive edeyim. Çünkü normalde yüz yüz elli dolardan kiraladığım arabanın fiyatını yetmişe altmışa çekmek zorunda kalıyorum bu aylarda. Bu da olabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu işi ben e, ayda birkaç kere yapıyorum. Hatta birkaç kere değil yani son zamanlarda ayda belki dört beş kere yapıyorum. Belki beş altı kere yapıyorum. Tabii gününe göre değişiyor. Araba oldukça yapıyorum. Bazen arabalar kirada oluyor ve yapamam diyorum arkadaşlar. Bazen normal Highlander'larla yapıyorum. Tabii Highlander'larla yaptığım zaman fiyatı biraz daha düşük oluyor. Ama gene de saatliğim ortalama seksen doksan ya da yüz dolara gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu tripte saatliğim ortalama yüz dolara geldi. Uykusuzum biraz ama hiç sıkıntı değil. Yani saatlik yüz dolar kazanıyorum. İstediğim kadar uykusuz kalırım. Hatta birazdan arkadaşımı arayacağım ve soracağım daha fazla iş var mı diye. İş varsa bugünü böyle bir iki bin üç bin dolarla kapatabilirsem sevinirim. Güzel olur. Yani gece yastığa başımı koyduğumda ya bugün bir günde işte üç bin dolar kazandım diyeyim. Onun verdiği rahatlıkla uyumanın tabii tadı ayrı olur. Kısacası böyle arkadaşlar, tabii ki her zaman bu tarz işler olmuyor. Her zaman yani her gün bulunan işler değil. Seneye ben kendi limo company'mi kuruyorum. Yani işi direkt ben kendim alıp kendim işletmeyi planlıyorum. O yüzden e, bu Escalade tarzı araçlar sipariş verdim. Büyük araçlar. Yaklaşık seksen doksan bin dolara mal olacak bana tanesi. O araçlar geldiği zaman şu an altımda iki tane Escalade oldu. E, yeni Escalade'in videosu gelecek arkadaşlar bu arada. Çok bomba bir video olacak. Çok çünkü değişik şeyler oldu. Hey bro.
Hey buddy.
Hey bro, I have a question for you.
Let me know.
Um, do you do you have something else for today?
Are you, are you tired?
No, I'm not tired, man. I can do like couple more Aspen. Just let me know. Bu kadar yolun üzerine tabii ki de oto yıkamaya geldik. Gördüğünüz gibi. Çünkü araba leş içinde ve başka bir iş çıkarsa arabaya, arabanın hazır olmasını istiyorum bir an önce. O arkamızda Porsche var. Porsche. Evet, şu an çıktık. Bir tur daha yapsam mı diyorum ama araba ne kadar temizlendi? Bence temiz ya. Her seferinde de küçük de olsa bir kılcal çizik bırakıyor. Ben çok sevmiyorum bu oto yıkama şeyleri, temasları ama öbür türlü hiçbir şekilde yıkamıyor arkadaşlar. Şimdi burada quick bir vakum yapacağım arkadaşlar. Araba zaten çok kirli değil. Hızlıca bir suyunu alacağım. Sonra eve doğru geçebiliriz. Şimdi yakıtın galonu arkadaşlar üç doksan dört. Premium alıyorum. Normalde üç yirmi. Dışarıya göre bayağı uygun. Bakalım başladık pompalamaya. Nereye kadar gelecek? Arkadaşlar aldıkça alıyor. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bugün başka trip gelirse arkadaşlar hazırız şu dakika <laughs> itibariyle. Umarım başka bir trip gelir. Biraz para yaparız. Arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.